Merhaba arkadaşlar, Ayak Topu'na hoş geldiniz. Fenerbahçe Manager Simulate'nin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde konuklarımız Aykut Kocaman, Şenol Güneş ve Fatih Terim olacak. Fenerbahçe'nin başında bir sezonluk serüvenlerini inceleyeceğiz. Hangi hoca veya hocalar Fenerbahçe'yi şampiyon yapabilecek veya Türkiye Kupası'nı alabilecek hep birlikte göreceğiz. İlk öncelikle Şenol Güneş'le başlayacağız. Hemen bir sezon sonrasına gidelim ve Şenol Güneş Fenerbahçe'nin başında neler yapmış hep birlikte göz atalım. Evet, sezon sonuna gittiğimizde Şenol Güneş'in Fenerbahçe'yi şampiyon yaptığını görüyoruz. Bu veri tabanı Erol Bulut ve Yılmaz Vural'da kullandığımla aynı. Yani oradaki verilerle de kıyaslayabilirsiniz. Orada iki hoca da şampiyon yapam- yapamamıştı. Şenol Güneş şampiyonluğa ulaşmış. Galatasaray'ın hemen bir puan önünde altmış dokuz puanla Fenerbahçe'yi şampiyon yapmış. Bakalım, evet, hala takımın başında Şenol Güneş. Şöyle bir fikstüre göz atacak olursak ilginçtir ki evinde Beşiktaş'a üç sıfır kaybetmiş. İnanılmaz kötü bir skor. Galatasaray'ı deplasmanda bir sıfır yenmişler. Bu çok önemli. Galatasaray hemen arkasında ikinci bitirmişti ligi. Trabzonspor'a iki bir evinde kaybetmişler. Derbi performansları biraz kötü. Beşiktaş'ı deplasmanda yenmeyi başarmışlar. Galatasaray'ı Saraçoğlu'nda bir bir beraberlikle sonuçlanmış. İkili avarajı da orada almışlar. Trabzon'la da deplasmanda bir bir bitmiş. Aslında son düzlükte bayağı puan kaybetmiş Fenerbahçe Şenol Güneş'le ama şampiyonluğa ulaşmış. Sanırım farkı önceden açmıştı. Hemen şöyle bir transferlere göz atacağım. Evet, Krohn-Dehli'yi almış. Yılmaz Vural da bu tercihi kullanmıştı. Diğer iki teknik direktör Rey Manaj'ı kiralamıştı. Şenol Güneş böyle bir hamle yapmamış. Yalnız hiçbir hocanın sol bek transferi yapmaması da ilgi çekici. Bunlara rağmen Şenol Güneş şampiyonluğa ulaşmış. Bakalım Türkiye Kupası'nda, evet, altıncı turda Kasımpaşa'ya elenmiş. Burada başarısız bir sonuç gerçekleşmiş. Şenol Güneş'le Fenerbahçe'nin bir sezonu bu şekilde gerçekleşmiş. Hemen Aykut Kocaman'a geçelim ve neler yaptığını hep birlikte inceleyelim. Evet, Aykut Kocaman Galatasaray'ın on bir puan gerisinde ligi ikinci sırada bitirmiş ve şampiyonluğa ulaşamamış. Aykut Kocaman için pek iç açıcı geçmemiş sezon. Bakalım hala takımın başında mı? Evet, hala takımın başında Aykut Kocaman var. Şöyle bir fikstüre göz atalım. Derbi performanslarında Beşiktaş'ı üç sıfır kendi evinde mağlup etmiş. Galatasaray'ı deplasmanda bir sıfır mağlup etmiş. Gayet başarılı. Trabzon evinde üç iki kaybetmiş. Dramatik bir maç olmuş. Beşiktaş'ı deplasmanda iki bir kaybetmiş. Galatasaray evinde iki bir kaybetmiş. İkinci yarıda darma duman olmuş. Trabzon'a da deplasmanda bir bir berabere kalmış ve Türkiye Kupası finalinde Beşiktaş'ı bir sıfır mağlup ederek Gustavo'nun golüyle kupaya uzanmış. Aykut Kocaman ligde şampiyon olamasa da Türkiye Kupası'nı müzesine götürmüş ve sezonu bu şekilde noktalamış. Hemen yaptığı transferlere bakalım. Evet, Rey Manaj'ı, Rey Manaj'ı kiralamış. Erol Bulut ve Yılmaz Vural'da olduğu gibi ve Meling'i almış.
Sol beke güzel bir transfer. Allah yarı da kiralık olarak göndermiş. Evet, Aykut Kocaman ligi kazanamasa da Türkiye Kupası'yla sezonu noktalamış. Her ne kadar ütopik olsa da Fatih Terim'i de Fenerbahçe'nin başına geçirdik. Bakalım bir sezon sonunda Fatih Terim neler yapmış, hemen göz atalım. Evet, Fatih Terim de Fenerbahçe ile mutlu sona ulaşmış. yetmiş bir puanda bitirmiş Beşiktaş'la beraber ama şampiyonluğu almış. İkili avarajla almış. Hemen merak ediyorum Beşiktaş'la arasındaki maçlar ne oldu diye bakacağım. Evet, Fatih Terim takımın hala başında. Beşiktaş'la Saraçoğlu'nda bir bir berabere kalmış ve deplasmanda bir sıfır kazanmış. Çok dramatik bir son. Bu şekilde de şampiyonluğu almış. Galatasaray'la maçlarına bakalım. Deplasmanda Galatasaray'ı iki sıfır yenmiş. Yalnız Galatasaray dokuz kişi kalmış on sekizinci dakikada. Yalnız Saraçoğlu'nda da Galatasaray'a kaybetmiş. Türkiye Kupası'na da çeyrek finalde Trabzon maçıyla veda etmiş. Ligde Trabzon'la ne yapmış hemen onlara bakalım. Evinde iki sıfır kazanmış. Deplasmanda bir bir berabere kalmış. Son haftada Rize ile berabere kalsa da mutlu sona ulaşmış. Türkiye Kupası'nı alamasa da ligde şampiyonluğu elde etmiş. Hemen yaptığı transferlere bakacağım. Evet, Krohn-Dehli ve Rey Manaj aynı veri tabanında olduğu için genellikle aynı isimlere yöneliniyor. Bu kariyerleri biraz daha ilerletsek bunlar değişecektir. İlk sezonda aşağı yukarı aynı planlamaları yapıyorlar. Evet, iki bölümde toplam beş hocayla Fenerbahçe'yi simüle ettik. Fatih Terim ve Şenol Güneş sadece şampiyonluk kazanan isimler. Aykut Kocaman da Türkiye Kupası'nı kazandı. Şenol Güneş ve Fatih Terim şampiyonluğu her ne kadar alsa da Şenol Güneş'in bir puan farklı alması, Fatih Terim'in ise ikili avarajla alması Fenerbahçe'nin kadro kalitesinin lige göre, yani şampiyonluğa göre biraz yetersiz olduğunu bize gösteriyor. Videomu burada noktalarken diğer videolarımdan haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videomu da beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.